Şu an o evdeler mi? Senin bulunduğun evin arkasında mı oturuyorlardı? Nerede? Bize bir o bölgeyi bir anlatır mısın? Kaçta oraya gelmiş? O geceyi bir anlatır mısın? Lütfen. Burhan kaçta geliyor?
Evet, Bur, Bur, Burhan'ın ölüme gittiği o son gece geldiği en önemli yerlerden bir tanesi Utku ve Feride'nin yaşadığı ev. Ee, hemen arkamda görmüş olduğunuz bina içerisinde oturuyorlar. Ben hemen o lokasyona doğru geçiyorum. Bu binada oturuyorlar ama arka tarafa bakan birinci kattalar. Birinci katta oturuyorlar. Ben hemen o kısmın tam olduğu yere gidiyorum.
Murat, yavaş yavaş git.
Burhan'ın ölüme gittiği o son gece, o son gece
Acele etmene gerek yok. Murat dur canım. Murat dur canım. Bu ev sizin eviniz mi?
Evet.
Ha, kendi sizin şu anda sizin senin üzerine kayıtlı olan ev.
Evet.
Tamam. Peki burada da kira vermeden oturuyorlar. Bir daha çizelim. Ben ona takıldım çünkü. Devam et Murat'cığım, özür dilerim. Devam et canım.
O ölüme gittiği son gece geldiği en önemli yer. Hemen görmüş olduğunuz e, birinci katta e, o gün Feride, Gamze ve annesi Aysel olduğu iddia ediliyor. Tabii bu bizim bildiğimiz kısım. Burhan'ı buraya çektikleri zaman burada başka kim var bunu henüz bilmiyoruz ki o gece burada yaşananlar halen gizliliğini koruyor.
Ben o evde birilerinin olduğunu düşünüyorum.
O şüphe halen burada bu ev içerisinde bu ev içerisinde duruyor.
O evde sadece Feride, Gamze ve annesi olduğunu düşünmüyorum.
Şu an burada
O evde birileri
Bir dakika.
yaşamıyorlar.
vardı.
Murat dur dur bir şey söylüyor Sevgi. Söyle Sevgi.
O evde mutlaka başka birileri de vardı. Ben sadece o üç kadın olduğunu zannetmiyorum.
Başka birileri vardı. Hatta şunu düşünüyor Murat. O evde e, evi birinci katta, bir evi de bir görebilirsek bu arada bize, sen oraya doğru git lütfen.
Birinci katta.
Ya o evde
Evet, evi hemen ben ka- kameraman arkadaşım Ergün Aydoğan'dan rica ediyorum. Evi de gösterebiliyorsa birinci, birinci kat hemen görmüş olduğunuz, pencerelerini görmüş olduğunuz birinci katta oturuyorlardı.
Ergüncüm bir göster lütfen.
O gün dediğimiz gibi bizim bildiğimiz e, kısmıyla sadece evde üç kadının olduğu var ama o evde başka kim vardı? Buraya neden çektiler Burhan'ı ve Burhan apar topar buraya neden geldi? Bunlar halen gizliliğini koruyor ki bulunduğumuz lokasyon mahalle olarak Bağlık Mahallesi burası ve burası köye tam on sekiz kilometre uzaklıkta ve yirmi yirmi beş dakikada bir araçla gidilebilecek bir yer. Burhan köyden çıktıktan sonra saat yirmi üç on beşte köy yolu üzerinde bulunan bir e, büfeden alkol alıyor. Tam saat yirmi üç on beş ve buraya geliş süresinde hesaplayacak olursak yaklaşık on on beş dakika sonra bu evde olmuş oluyor Burhan ve bu eve geliyor.
Murat bir dakika.
Yani saat on bir yirmi üç.
Bir dakika soluk al. Ee, evet, bu bir, bir bayiye gidip oradan işte alkol alıyor. Alkol alıp buraya mı geliyor? Bu eve mi geliyor?
Evet, aldıktan sonra yirmi üç on beşte tam alıyor, büfeden çıkıyor tam saat yirmi üç on beş ve daha sonra buraya geliyor.
Hazırlayın o görüntüyü.
Bu süreyi hesaplayacak olursak yaklaşık yaklaşık on on beş dakikalık bir mesafe araçla ve buraya geldiği zaman yirmi üç otuz civarları olması gerekiyor. Bu eve girdiği zaman yirmi üç otuz civarları olması gerekiyor ve bu evde
Bir dakika Muratçım. Muratçım, netleştirmek için bir arkadaşlardan o görüntüyü hazırlamalarını istiyorum. Çünkü o görüntüde de Burhan biraz tedirgin gibi duruyor. O görüntüyü tekrar yayınlamak istiyorum. Yani alkol alıp geliyorsa e, iki olasılık var. Ya hanımlar çünkü şey tesettürlü, işte mütedeyyin vatandaşlarımız.
Zaten onu erkenden alkol alması için davet etmişler. Zaten alkollü. Alkol almaya devam ediyor.
Bir dakika, yani hanımlarla mı alkol almaya?
Hayır hayır. Erkeklerle Emrullah Ka- Utku'yla falan.
Ya ama hayır hayır, şimdi sonuçta on beş dakika arkasından alkol aldıktan sonra e, bu eve geliyor. Doğru, ben alkol alıp bu eve geldiyse o zaman o evden birileriyle bu evin içinde bir şey içiyor demektir yani. Doğru mu anladım Muratçım? Yani e, alkolü alıyor. O,
Doğru anladınız, doğru anladınız. Oradan evet aldıktan sonra buraya geliyor.
e, öyle biliyorum. Dedim, yanlış bir şey mi biliyorum?
Buraya geliyor, burada evet doğru buraya geliyor ve buradan çıktıktan sonra artık köye doğru hareket ediyor.
Evet.
Yani bu burada kaldığı toplam süre e, tahminlere göre kırk e, kırk beş dakikalık bir zaman diliminde bu evde kalıyor ki iddia o üç kadının.
Arkadaşlar öyle küçük vermeyin de bir bekleyin beni. Alın görüntüyü. Özür Murat dur ya. Şu görüntüye girsenize. Küçük küçük girmeyin. Bir dolu dolu görelim ki anlayalım. Benden bir bekleyin lütfen, rica ediyorum. Şimdi girin de ben de izleyeyim, izleyiciler de net bir şekilde izlesin. Instagram'a bir daha koyun lütfen. Kelebeğe koymayın ne olur ya. Ekranlara getir, getirelim şimdi, izleyelim. Şimdi yirmi üç sıfır beş civarında burada senin kocan çok da net bir şekilde görülüyor. Çok tedirgin, gergin, daha doğrusu böyle gergin, böyle saçını arkaya doğru şey yapıyor falan. Ve yirmi üç sıfır beşte buradan çıkıyor. Ya orası on beş yirmi dakikaysa o zaman Feride'nin dediğinden daha erken o adreste oluyor. Yani Feride'lerin evine gidiyor. Sevgilisini eve çağırıyor yani. Sen madem ayrılmışsın, ondan sonra kocan da bu ilişkiyi duymuş. Artık yollara ayırman lazım bebekte. Ama o sırada bebeğin Burhan'dan mı yoksa başkasından mı olup olmadığı netlik kazanmış mıydı Sevgi?
Yok, doğumdan iki ay sonra yapıldı D N A testi.
Ha, o zaman e, Burhan e, o sırada o ikiz bebeklerin kendisine ait olduğunu düşünüyor.
Bilmiyorlar yani kimden olduğunu. Burhan ben yaptırırsam başkaları D N A testi yaptıracak demiş.
Evet. Ama sonuçta o eve gidiyor.
Kimden oldu?
Yani e, Feride'nin ifadesine göre.
Ama Didem Hanım, e, Didem, şey, e, Feride o dönem şeyi öğreniyor, Gamze'yi öğreniyor. Gamze'yi öğrendiği için Burhan'ı çağırıyorlar onlar.
Ha, Gamze'den de haberi oluyor arkasından.
Gamze'yi öğreniyor.
Peki e, Muratçım, e, on beş yirmi daha öncesinde, yani Feride'nin dediğinden daha önce, sıfır sıfırdan daha önce, yarım saat önce bu adreste olmuş olması gerekiyor e, Burhan'ın, doğru mu?
Evet, en, en geç yirmi, yirmi üç otuz civarları artık bu evin içerisinde Burhan ve o üç kadınla bu evin içerisinde. Bu evin içerisinde tartışma yaşandığı iddiaları da var. Çeşitli daha sonra Aysel Hanım'ın dışarıya çıkıp tekrar geri geldiğine yönelik iddialar da var. Aysel Hanım neden dışarı çıktı? Neden dışarı çıkma e, gereksinimi duydu? Dışarıdan ben e, marketten alışveriş yaptım diyor ama o saatte bütün marketler kapalı. Tabii bununla ilgili iddialar var ve Burhan bu evden artık kırk kırk beş dakikalık bir zaman dilimi kaldığı düşünülüyor.
Evet.
Bu evde, tekrar ediyorum, altını çizerek söylüyorum, tartışmaların yaşandığı da e, iddia ediliyor ve daha sonra Burhan bu evden e, iddia üç kadının oldu ama içeride kimin olduğu henüz net olarak bilinmiyor.
Peki. Peki.
Başka birileri var mıydı?
Teşekkürler.
E, o kadınların yanında?
Devam et, tamamla cümleni.
Evet, başka başka biri var mı? Şu anda bilmiyorum. Burhan buradan ayrıldıktan sonra artık onları son gören bu üç kadındı. Daha sonra Burhan köye doğru hareket etti buradan.
Tamam, Soner hazır olsun. Soner hazır olurken benim Sevgi'ye sormak istediğim bazı şeyler var. Şimdi ben şunu...
Didem Hanım, e, Feride ayakkabısıyla beraber diyor içeri girdi diyor Burhan'a.
Aha.
Ayakkabısıyla beraber geldi diyor. Büyük ihtimalle o evde başka bir erkek vardı. Burhan öfkeyle ayakkabıyla içeri girdi. Normalde Burhan...
Ama şöyle söyleyeyim bak, senin Feride ile ilişkisi oluyor ya senin kocanın.
Hı hı.
Arkasından bir süre sonra Gamze ile de ilişkisi olmaya başlıyor.
Evet.
Hatta e, Gamze ile ilişkisi devam ederken Gamze zaten Feride'den haberdar. Yani ablasıyla, ablasıyla Burhan'ın ilişkisini biliyor. Çünkü Gamze'nin telefonundan Feride Burhan'la sürekli konuşuyor. Yani Feride kocasını aldatırken ifadelere göre, ikisinin de verdiği ifadelere göre e, yani kendi cep telefonundan Burhan'la sevgilisiyle görüşmüyor. Gamze'nin telefonunu alıyor ve Gamze'nin telefonundan e, Burhan'la görüşüyor. Sonra Burhan'la da Gamze daha sonrasında onlar da yakınlaşmaya başlıyorlar. Yani Gamze Feride'nin ilişkisini biliyor ama Feride daha sonrasında öğreniyor.
Evet.
Zaten Feride e, kocasına yakalandıktan sonra, çünkü senin kocanla e, mesajlaşmalarını, sevgilisiyle mesajlaşmalarını e, Utku görüyor. Feride buna rağmen ilişkisine devam ediyor mu? Kocasının bilmesine rağmen.
Onu bilmiyorum. Ya ben şey bir mesajlaştık diyor. Sonra işte e, on beş Ocak'ta diyor geldi yanıma diyor bir kere diyor.
Evet.
Utku yola gittiğinde geldi diyor. Ben ifadelerine göre söylüyorum. Ondan sonra görüşmedik diyor.
Peki Soner birçok şeyi biliyor. Hatta Soner'in cep telefonundan Gamze ile mesajlaşıyor. Soner bir e, görebilir miyim? E, yeğeni birazdan canlı yayında olacak. Çünkü birçok telefon görüşmesini, sevgilileriyle yaptığı telefon görüşmesini e, sürekli Soner'in cep telefonu üzerinden yapıyor e, sevgili Sevgi. O yüzden e, yanında tutuyor Soner'i. Benim anladığım kadarıyla Soner'e soracağım. Soner duyuyor, e, duyuyor musun beni canım? Soner duyuyor musun?
Evet, duyuyorum.
Tamam. Şimdi senin amcan e, şeyle e, Feride ile mesajlaşmalarını, yani sevgilisiyle senin cep telefonu üzerinden mi mesajlaşıyordu? Kendi telefon üzerinden mi?
Yok, benim telefonumdan hiç şey yapmadı, mesajlaşmadı. Sadece Gamze'ye yazdım işte ben böyle böyle diye.
Ve ama Gamze ile senin telefonun üzerinden mesajlaşıyor. Doğru mu?
Yok, ben yanındayken yazdım zaten.
Yanında sadece yazdın. Peki e, amcan kendi tele bunlarla hem Feride ile hem Gamze ile ke, mesajlaşırken kendi telefonunu mu kullanıyor?
Evet. E, Feride ile mesajlaşmaya mı diyorsun?
Evet evet evet. Kendi telefonunu mu kullanıyor?
Ben onları görmedim hiç.
Peki ben şöyle sorayım Soner. Sen çok yakınındasın. İki kadınla hem şeyle baldızı, daha doğrusu kardeşiyle hem de ablasıyla ilişkisi var senin amcanın. Senin amcanı neden öldürdüler? Çok yakınındasın ya. Belki sevginin bilmediği başka şeye vakıf olabilirsin. Dün çok enteresan ifadende olmayan bir şeyi söyledin. Dedin ki cinayetten iki gün önce ondan sonra senin telefonundan Gamze'ye bir mesaj atıyor amcan. Diyor ki sizin damat, yani Feride'nin kocası Feride'yi aldatıyor diye bunu Gamze'ye söylüyor.
Evet.
Niye öldürüldü senin amcan sence?
Ya bence işte e, ev falan istediler diye, vermediler diye. Tehdit etmişlerdir bence yani bu konuda. Yoksa yengeme söyleriz diye.
Peki bir araya gideceğiz.